HDDoğa kanalı izleyicileri merhabalar, ben Hüseyin Dalkılıç. Daha önceki aşı videomuzda kontrol etmiş olduğumuz ağaçları bağ budaması döneminde tekrardan kontrol ettim ve aşılarımızın %90 tuttuğunu gördüm. Evet arkadaşlar, geçenki aşı videomuzda evimizin balkonun dibinde demiş olduğumuz erik ağacına erik aşısında görmüş olduğunuz gibi aşılarımız patlamış. Patlayan aşımız bayağı bir büyümüş. Aşı yaptıktan sonraki süreçte aşının takibiyle alakalı yapmanız gereken bazı şeyler var. Ağacın gövdesinde görmüş olduğunuz mesela buralarda ben temizledim geldiğimde, bakın buralardan yeni filizler veya gözler patlar. Ağacın enerjisini aşıya vermesi için bu filizleri temizlemeniz gerekiyor. Bu önemli. Ben bunları geldiğimde temizledim. Erik aşımızın son durumu bu arkadaşlar. Kayısı ağacı aşılarımızda şu anda bir soğuktan etkilenme gibi bir durum mevcut. Şu aşımızın üst kısmı kurumuş. Bu dalımızda herhangi bir sıkıntı yok. Açmak üzereyken soğuktan kaynaklı tomurcuklarda kuruma olmuş, ancak toprağın içerisindeki büyük ihtimalle tutacak diye inşallah temenni ediyorum. Şu görmüş olduğunuz tomurcukta mesela soğuktan kurumuş ama herhangi bir şekilde kalemlerinde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bu görmüş olduğunuz aşımızdaki kalemimizin üst kısmı kurumuş. Şu tomurcuğa kadarki kısım kurumuş. Bunda da aynı hafif bir kuruma var. Bu görmüş olduğunuz sürgünleri aşıların tam anlamıyla enerji alabilmesi için temizliyoruz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sürgünleri, aşılarımızın olduğu dallardaki sürgünleri aşı yapıldıktan sonraki süreçte ara ara da olsa temizliyoruz arkadaşlar. Genelde benim gözlemlediğim kadarıyla yaşlı ve yıpranmış ağaçlara yapılan yarma aşıların tutma olasılığı biraz daha zor veya geç açma gibi bir sıkıntısının olduğunu gördüm. Genç aşılarımızda, genç ağaçlarımızda o herhangi bir sıkıntı mevcut değil. Aşılarımız tutuyor arkadaşlar. Şu anda bu aşımızda biraz gecikme var. İnşallah nasip olursa toprağın içerisinde kalan kısımlar açacak diye tahmin ediyorum. Aşılarımızın kontrollerini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tomurcuklar hafif hafif açmak üzere. Bakın arkadaşlar. Elma ağacının geç açmasının sebebi mesela bir vişne veya işte bir kiraz veya bir erik ağacı şeklinde hızlı açmıyor. Zaten o söylemiş olduğum ağaçlar en erken çiçek açan ağaçlar, elma veya diğer ağaçlar da daha sonrasında açıyor. O yüzden bu aşılarımız daha sonrasında açacak. Biraz da havaların serin olmasından kaynaklı tam anlamıyla açmıyorlar. Ama baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı gözükmüyor aşılarımızda. İdris ağacına yapmış olduğumuz vişne ağacımız açmış. Hatta ben bu ağaçta demiştim ya, meyve gözü Bakın burada meyve gözümüzün bir tanesi çiçek açıyor arkadaşlar. Bunlar da hafif patlamak üzereler. Normal odunsu gözlerimiz de açmış. Şimdi bunun abisi var demiştim yan tarafta. Ağacın yaralarını kapatmaya başladığını görüyoruz burada. Bakın arkadaşlar, reçinalar yavaş yavaş hareket haline gelmiş. Burada atmış olduğumuz çiziklere ağaç kendini muhafazaya almaya başlamış. Bu da diğer aşımız. Görmüş olduğunuz gibi aşılarımızın uçları patlamak üzere. Mesela şuradaki gözlerimiz patlamak üzere. Şimdi bu görmüş olduğunuz aşımız ise üzüm amcasıyla üzüm asmasına yapmış olduğumuz aşı. Görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz anaç çubuklar, dişi çubuklardaki aşılar tutmuş ve yapraklarımız patlamış, çıkmış arkadaşlar. HDDoğa kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Paylaşmış olduğumuz videoları beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için ise bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.